Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Irmak. Bugün 23 Nisan ve iş yapmaya gidiyoruz Boğaziçi'nde. Öyle Eylül bizi bir saat boyunca bekliyormuş metroda. Şimdi onu alacağız. Diğer şahıslarla da buluştuk.
Bunlar YouTube'a atacak mısın?
Atacağım.
Thomas Shelby Sigma. Thomas Shelby Sigma.
Ya neden bizi çekiyorsun?
İçerik lazım.
Ya içeriğin biz miyiz? Neden bizi çekiyorsun?
Evet, içeriğim sizsiniz. <laughs>
E tamam. Ama harita...
Burası Güney Kampüs.
Tamam işte harita yanlış gösteriyor. Baksana o tarafa gidiyor, o tarafa yanlış
Boğaziçi.
Açılmıyor harita.
gösteriyor.
Çünkü konumum açık değil Zeynep. O yüzden. Kanka bence bir başkası baksın. Sen bir aç.
Evet bence ay.
Çok şık olmuşsunuz.
İnanmıyorum. Ben de bunu istiyorum ya. Çek.
Aa Eylül bayağı makyajına böyle bir şey yapalım, zoomlayalım. <laughs> Arkadaşlar çocuklarla iletişim kurmak o kadar zor ki. Hani diyorum ki en fazla 3 kişi alabiliriz. Yok 6 kişi giriyor, durduramıyorum. Veliler de bir şey demiyor hani. Yani en başta çok relax başlamıştık. Ama şu an her yerden çocuk geliyor ve ben hani ciddi stres hissediyorum.
Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i.
Süper. Boğaziçi'nde mistik aktiviteler yapan elemanlar. Merhaba arkadaşlar, Boğaziçi'ndeyiz. Yeni skill'ler öğreniyoruz.
Süpersin Aysu. <laughs> Ölme.
Makinem bu. Makinem bu. Benim böyle fesim var. Eski Osmanlı zamanlarındaki gibi.
Benim kombin bu arkadaşlar. Boğaz <laughs> çekebilirim. Boğaziçi'ndeki sosyal hayat böyle arkadaşlar. Oo bak şuradaki. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın, fenasal.
Buradan geri çıkıyorum şimdi, tamam mı? Çok orta.
Hayır dur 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 dur. Benim buraya bakmam lazım. Manzaraya bakalım ya. Arkadaşlar bu Boğaziçi sosyal hayat. Boğaziçi estetik. Merhaba. Evet.
O ölecek. <laughs> O zor durumda.
Evet. Biraz kötü gibi. Merhaba Bengü.
Yoruldum, voleybol oynamak istiyorum.
Onun YouTube kanalı var biliyor musun?
Ben onlar voleybol oynamak
Benim YouTube kanalım var ama veremem.
Adı ne YouTube?
istemiyorlar.
Maalesef veremem.
Neydi?
Biraz fazla özel.
Bilge Aysu YouTube channel. Kids. Bilge Aysu Kids.
Bulursun inşallah. Eylül zıpla mutluysan. Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir haberimiz oldu. <laughs> Deprem yüzünden okul tatili olmuş.
Ya sen yürü git.
Oha! Bunu size anlatmak istedim.
Mutlu değiliz asla.
Evet arkadaşlar, mesaimiz bitti.